Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Yeni YouTube kanalımıza hoş geldiniz sevgili yarışseverler. Hepinize hayırlı cumalar dilerim. Hepinize sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Bugün on beş Nisan iki bin yirmi iki günlerden cuma. Hepinizin cuması mübarek olsun. Hepinize sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Arkadaşlar, yeni YouTube kanalımızda bin abone olmasına sadece on dokuz kişi kaldı. Eğer kanalımıza abone olursanız kanalımız en yakın zamanda bin abone barajını geçecektir. Bu konuda duyarlı olmanızı, kanalımıza abone olmanızı önemli rica ediyorum. Hatta kolay yoldan abone olmak için bakın burada çıkacak yazıya bir kere tıklayın. Orada abone ol butonunu göreceksiniz. Abone olabilirsiniz sevgili yarışseverler. Diyerek ben akşam yarışları İstanbul at yarışları analizime geçiyorum. İstanbul'da bugün dokuz koşuluk bir program mevcut. İkinci altılı ganyan programın dördüncü koşusuyla dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin dokuz yüz mesafe çim piste koşulacak. Şartlı beş yarışıyla start alacak. Burada birinci tuttuğum safkan gelmezse karışacak bir yarış olduğunu düşünüyorum. Özellikle son yarışı güçlü rakiplerini geçen bir numaralı Özü Doğru çok ilginç koştu. Beklentilerin üstünde koştu. Bugün Ahmet Çelik idaresinde altmış bir buçuk kilo sikletine rağmen benim öncelikli şanslı safkanım olacak. Yarışı kazanmaya da en yakın isim olarak görüyorum. Bu safkanın kötü koşması durumunda gerçekten birbirine eşit safkanların mücadelesi olacak. Özellikle takibimdeki isim bugün Gökhan Gökçe'yi özellikle üzerinde gördüğüm için dört numaralı Afacan'ı ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine on numaralı Tunç Siperi, dokuz numaralı Sancar, üç numaralı Ciğerdelen ve yedi numaralı Mehtar isimli safkanlar bana göre ayrılmadan yazılmalı. Yani bir numaralı Özü Doğru tek yazılmazsa bu safkanlar ayrılmadan yazılmalı sevgili yarışseverler. Arkadaşlar, altılı ganyanın ikinci ayağı dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe sentetik piste koşulacak dişlere mahsus kısa vade yedi yarışı. Sedat Özcan koşusu, kupalı bir yarış sevgili yarışseverler. Burada esasında iki safkan ön plana çıkmış. Yani iki safkan dışına çıkmazmış gibi görünen bir yarış var. dört numaralı Might Hunter özellikle son iki yüzden sonra o ciğerlerini şişirdikten sonra değişik bir at ortaya çıktı.
Arka kendinden emin fulelerle koşan başka bir safkan ortaya çıktı. Ve o yarışta sanırım Halis Karataş arkadaşımız idaresinde çıkmamıştı. Gökhan Gökçe arkadaşımız binmişti. Bugün Halis Karataş idaresinde dört numaralı Might Hunter'ı ilk şanslı isim olarak önereceğim. Yine ardı ardına sentetikte çok başarılı yarışlar koşan, Gökhan Kocakaya ile de çok iyi uyum sağlayan dokuz numaralı Valley of Flowers bu grupta birinciliğin en güçlü adayları arasında. Bu iki safkanın dışına çıkması durumunda bir numaralı Vahşi Kız ve yedi, özür dilerim arkadaşlar, sekiz numaralı Neptün isimli safkan da yine galoplarında özellikle beğenimi kazanan isim oldu. Ve altılı ganyanın üçüncü ayağı dört yaşlı Arap safkanlarının bin altı yüz mesafe çim pistte koşulacak grup iki yarışı Muhaç koşusu, kupalı bir yarış, günün önemli koşularından bir tanesi, üç yüz altmış bin lira değerinde yarış. Arkadaşlar şunu ifade etmek istiyorum, hayatında altı yarış koştu. Hiç geçilmedi. İlk iki koşusu kumdaydı. Son dört yarışı çimdeydi. Kimden bahsediyorum? dokuz numaralı Sertberk. Son üç koşusu Kazım Karabekir koşusu grup iki. Ondan sonra önceki sonraki koşusu Aziziye koşusu grup iki. Son yarışı Hatay koşusu grup bir. yedi yüz yirmi bin lira değerinde bir koşu. Bu yarışları çok rahat kazandı ve özellikle son yarışın çok rahat kazandı. Bugün idman durumunda çok beğendiğim, galopların da çok beğendiğim dokuz numaralı Sertberk isimli safkanın bugün için bu rakiplerini tekrar geçmesini bekliyorum ve günün banko ismi olarak öneriyorum ve altılı ganyanın dördüncü ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe çim pistte koşulacak kısa vade sekiz dişlere mahsus yarışına geçiyorum. Burası da Derya Beşikçi koşusu. Kupalı bir yarış sevgili yarışseverler. Arkadaşlar burada ben e, öncelikli şansı beş numaralı Chain of Destiny'ye vereceğim. beş numaralı Chain of Destiny hakkında kısa bir e, konuşma yapmak istiyorum. Halis Karataş idaresinde çıktığı yarışta çok farklı koştu. Hiçbir yerinde Karataş arkadaşımız safkana çalışmadı. Yalnızca şöyle masaj yapar gibi safkana çalıştı. Ve safkan böyle oyuncak atlar olur ya arkadaşlar, bir yukarı bir aşağı gider. Böyle zıplaya zıplaya ivme kazandı ve zıpladıkça safkan adeta uçarcasına geldi ve hayatının e, Sanırım evet hayatın ilk koşusuydu. Çok rahat bir birincilik yaptı. O yarış tekrarlarsa bu grubu da geçer, bu grubun üstünü de geçer. Öncelikle bunu ifade edeyim. Bugün ilk şansı beğenimi kazanan beş numaralı Chain of Destiny'ye vereceğim. Bu safkanın kötü koşması durumunda yine bir numaralı Anadolu Harikası tuttuğum safkanlar içerisinde yine yedi numaralı Kara Kraliçe. Form durumunu çok beğendiğim bir isim. Bugün Müslüm Çelik idaresinde ilk üç safkan içerisinde değerlendiriyorum. Yine dokuz numaralı Legal Lady Kaneko temsilcisi bugün Ahmet Çelik idaresinde piste çıkacak. E, dördüncü şansı bu isme vereceğim. Yine on bir numaralı Mucize Kız ve son isim olarak da on üç numaralı Roberta Mia isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla değerlendirilmesi gereken isimlerdir. Ve Altılı Ganyan'ın evet dördüncü ayağı iki yaşlı İngilizlerin sekiz yüz mesafe çim pistte koşulacak şartlı bir yarışında ben üç numaralı Star Bright. Arkadaşlar Star Bright bu safkanlar ilk defa koşuyor ama ben normalde safkanların orijinine bakarım, galoplarına bakarım ve idman pisti görüntülerini izlerim. İdman pisti görüntülerini izledim. Adeta grupvari bir safkan gibi tanımıyorum. Anne baba kardeşleri çok yok bu safkanın. Yeni gelmiş bir safkan Türkiye'ye ama beş, üç numaralı Star, evet Stay Bright isimli safkan eşkalini çok beğendim. O kendinden emin fulelerini çok beğendim. Bugün Halis Karataş idaresinde bu grubu rahat geçebilecek düzeyde bir isim olduğunu gördüm. Bugün bu safkana ilk şansı veriyorum. Yine altı numaralı Mira Linda galoplarında beğenimi kazanan isim oldu. Yine sekiz numaralı Queen Zeynep de form durumu yükselen bir safkan. Burayı üç altı sekiz şeklinde değerlendiriyorum ve altılı ganyanın son ayağı kapanış koşusu dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin üç yüz mesafe sentetik piste koşulacak handikap on beş yarışı. Bu yarışta ben özellikle takip etmeniz gereken bir safkan sizlere söyleyeceğim. Bu yarış olmasa da bundan sonraki yarışlar için burada baş pilotun torunu, anne tarafından torunu altı numaralı Doğu Prensi.
Form durumunu çok beğeniyorum. Bu safkanı takibe alın arkadaşlar. Gökhan Bektaş idaresinde bugün ilk şansı bu isme vereceğim. Yine dört numaralı Approved Star ve iki numaralı Uğur Babam isimli safkanlar benim bu koşuda sırasıyla beğenimi kazanan isimler oldu. Hepinize çok teşekkür ederim. Videonun sonunda altta bir logomuz çıkacak. H harfi şeklinde o logoya tıklarsanız yine bu kanalımıza, yani yeni kanalımıza abone olabilirsiniz. bin aboneye yirmi kişi kaldı. Sizler de destek olursanız belki bu akşam bin aboneyi de geçebiliriz sevgili yarışseverler. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.